Çok yalnız hissediyoruz hocam. Bazen kusurlarımızdan sebep şeytan vesveseler veriyor ve diyor ki Allah seni bağışlamaz. Sen öyle bir hataya düştün ki çıkışın olmaz. Halbuki Kur'an bana diyor ki وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. Kullarım sana beni sorduğunda de ki ben onlara çok yakınım. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Can damarlarından daha yakınım. وَسِرُّوا قَوْلَكُمْ اَوِ اجْهَرُوا بِهِ اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Kalplerinden geçenleri bile ben bilirim diyor. Madem yalnız değilim Rabbim, öyleyse benim kusurlarım ne olacak? قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذ۪ينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنْفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللّٰهِ. Çok mu kusura düştün kulum? Çok mu yanlışa düştün kulum? Benden ümidini kesme. Çünkü ben senin Rabbinim. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Cenazeler olduğu zaman camide müezzinlerimiz tesbihat yapmazlar değerli hocam. Sonunda bu ayeti okurlar. Niçin? Uğurlanan kişiye bir umut, uğurlayan kişilere bir umut. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Allah dilerse, kul da ona yönelirse bütün günahlarını bağışlar. Peki Rabbim, ya önceki yaptıklarım ne olacak? İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Samimi misin? Gerçekten bir dönüş için vesile mi arıyorsun? Geçici kısa dünya hayatında, sonsuzluk hayatındaki hüsrana düşmemek, ömründeki geri kalan kısmında da cennet tadında bir hayat yaşamak mı istiyorsun? Çünkü bize göre huzur sadece ahirette değildir. وَمَنْ عَمِلَ صَالِحًا مِنْ ذَكَرٍ اَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. İman eden bir mümin, iman eden bir kadın, salih ameller işlerlerse, namazı, orucu, zekatı, haccı gibi güler yüz, tatlı söz, hakkaniyet, adalet, yetimi gözetmek gibi salih amellerini yaparsa, bu yaşadığı dünya hayatında ona hayatan tayyibe, güzel bir hayat yaşatırız diyor. Peki Rabbim ne yapayım ben şimdi? Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, tubu ilallah, hepiniz Rabbinize tövbe edin. Tubu ilallahi tevbeten nasuha. Öyle bir yönelişle yönelin ki size anne karnınızdayken bile rızık verip sizi koruyup muhafaza eden Rabbinizin merhametini düşünerek bu şekilde Rabbinize tövbe edin. Çünkü sizin Rabbiniz gazap edici bir Rab değildir. Gazabını geçmiştir rahmeti. O yüzden der ki Nebbi ibadi enni enel gafurur rahim. Kullarıma haber ver. Ben çok azap edici bir Rabbim demedi. Ben çok adalet ederim, en ufak bir kusurun bile faturasını keserim demedi. Kullarıma haber ver. Ben çok bağışlayıcı bir Rabbim dedi. Peki ne yapacağız? Bir kampanya var, bir çıkış yolu var. Yangının olmuş olduğu bir haneden çıkış kapısı var. Yangın merdiveni var. Allah muhafaza deprem oluyor, sığınılacak bir sığınak var. Ne dersiniz?
Estağfurullah.
Koş, koş, koş dersiniz. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ. Koşun diyor. Kim diyor? Rabbimiz koşun diyor. وَسَارِعُوا اِلَى رَبِّكُمْ. Allah Allah. Koşun diyor. Yangında mısın? Koş. Depremde misin? Koş. Hastalıkta mısın? Koş. Gaflette misin? Koş. Kederde misin? Koş. Ailenle aynı odayı, hatta aynı yatağı paylaşsan da ruhen ve zihnen yalnız mısın? Koş. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. Rabbinin bağışına koş ve genişliği göklerle yer arası kadar olan cennetlerine koş.